Arap Yarımadası'nda bulunan en büyük ülke olan Suudi Arabistan, Orta Doğu'daki bütün körfez ülkeleri gibi hızla gelişiyor. Fakat birçok alanda yaşanan gelişmenin aksine Suudi Arabistan sosyal yaşam olarak çok geride kalmış. Bunun en büyük nedeni ise şeriatla yönetildiği için pek çok şeyin yasakta olması. Ancak başta prensler olmak üzere Suudi hanedan üyelerinin karıştığı skandallar bu yasakların onları bağlamadığını ortaya çıkarıyor. Bugünkü videomuzda ise duyduğunuzda çok şaşıracağınız Suudi Arabistan hakkındaki inanılmaz gerçeklerden bahsedeceğiz. Bu gerçeklere geçmeden önce ise küçük bir hatırlatmamız var. Eğer hala kanalımıza abone olmadıysanız hemen kanalımıza abone olup videolardan ilk sizin haberinizin olması için bildirim zilini açmayı unutmayın. Ayrıca videomuzu beğendiyseniz ve bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız videomuzu beğenmeyi de unutmayın. bir. Kraliyet ailesi. Suudi Arabistan kraliyet ailesi içerisinde tam yedi bin prens vardır ve her biri devletin önemli konumlarında yetki sahibidir. Kısaca bu ülkede elinizi sallarsanız bir Suudi prense karşılaşırsınız. Aynı zamanda otuz binden fazla Suudi kraliyet ailesi mensubu ülke sınırları veya batılı ülkelerde yaşamlarını sürdürüyorlar. İş ve özel yaşamlarındaysa kraliyet ailesi mensuplarına öncelik ve ayrıcalık verilmekte. Fakat Suudi Arabistan'da kurallar ve yasaklar sadece halk için geçerlidir. Kraliyet ailesinden prens ya da prenseslere yasa dayatmaya kralın dışında hiç kimsenin gücü yetmez. Bunun için Suudi Arabistan'da prens ve prensesler özgürlük içinde, halksa yoksulluk içinde yaşamaktadır. iki. Otel turizmi. Bildiğiniz gibi Arap Yarımadası özellikle son yıllarda turizm sektöründe büyük bir sıçrama yaşadı. Dubai başta olmak üzere yarımadanın birçok ülkesinde ve şehrinde ihtişamlı oteller bulunuyor. Suudi Arabistan'da turizme önem veriyor. Zaten bildiğiniz gibi her sene hac zamanı ülkeye binlerce Müslüman akın ediyor ve otellerde kalıyorlar. Kraliyet ailesi ise ülkeye gelen turizm gelirini göz önünde bulundurarak on bin odalı dünyanın en büyük otelini inşa etmeye başlamış. Mekke şehrinin yakınında Abraj Kudai'de yapılan bu görkemli otelin bütçesi ise üç buçuk milyar dolar. Böylesine ihtişamlı ve pahalı bir otelin inşa ediliyor olması ise bazı kesimlerce hoş karşılanmamış. Ülkede açlık sınırında yaşamak zorunda olan kişilere yardım etmek yerine otel inşa etmenin gereksiz olduğu düşünülüyor.
üç. Kadın. Suudi Arabistan'da yaşamanın ne kadar zor olduğunu kanıtlayan en önemli şey kadınlar. Çünkü Suudi Arabistanlı kadınlar diğer ülkelerdeki hemcinslerinin çok gerisinde bir hayat yaşıyorlar. Örnek verecek olursak, Suudi Arabistan'da kadınlar, yabancılar da dahil siyah giyinmek zorundalar. Giysileri ya çarşaf ya da abaya olacak, başları kapalı olup ayakları görünmemelidir. Ayrıca ülkede çalışan iş gücünün sadece yüzde beşi kadındır. Onlar da genelde erkeksiz ortamlarda çalışırlar. Kadın iş gücünde dünyada sonuncu sıradadır. Bunun dışında devlet tarafından oluşturulan din polisleri kadınları hayatın her alanında gölge gibi takip edip şeriata uygun davranıp davranmadıklarını denetliyor. Tüm bunlar yetmezmiş gibi bir kadının yanında kendisine eşlik eden erkek bir akrabası olmadan taksiye binmesi ahlaksızlık olarak görülmekte. İlk kez iki bin on beş sonundaki seçimlerde oy kullanma hakkı kazanan Suudi kadınlar son çıkan kanunla beraber kısıtlı da olsa araba kullanma hakkına kavuşmuş. Dünyada olimpiyat oyunlarına kadın sporcu göndermeyen tek ülke Suudi Arabistan'ken iki bin on iki Londra Olimpiyatlarına kapalı bir kadın sporcu göndermişti. Ayrıca mahkemelerde iki kadının tanıklığı bir erkeğinkine eşdeğer görülüyor. Riyad ise bir kadının toplu ulaşım araçlarına binebildiği tek kent. Burada da araçlarda kadın ve erkeklerin bölümleri ayrı. Aslında Suudi kadınların yaşadıkları sorunlar anlatmakta bitmez. Yargıç olamıyorlar. Erkek doktor onları muayene edemiyor. Yüksek devlet görevlerine atanamıyorlar ve çok daha fazlası. Kadınların maruz kaldıkları bu mecburiyetlerse Suudi Arabistan'ın yaşanamayacak bir ülke olduğunu net bir şekilde gösteriyor. Hem kadınlar için hem de erkekler için. Öyle değil mi? dört. Alkol. Yapılan resmi araştırmalara göre ise Suudi Arabistan'da alkol tüketimi yasak olmasına rağmen bir şekilde tüketiliyormuş. Yine aynı araştırmada bağımlıların yüzde yirmi dördünün alkol, geri kalanlarınsa uyuşturucu madde kullandığı ortaya çıkmış. Kadınlardaki bağımlılık oranı ise sadece yüzde ikiymiş. İnsanları oyaladığından ve kumara teşvik ettiğinden dolayı Suudi Arabistan'da satranç oynamak da yasak. Satrancın yanında Siyonizmi yaydığı ve kumara teşvik ettiği düşünüldüğünden Pokemon Go oynamak da yasak. beş. Sinema. Ülkede var olan garip yasaklar saymak da bitmiyor. Örneğin sinemalar uzun yıllar önce günaha teşvik ettiği için kapatılmış. Şimdilerde ise bir sinema salonu tekrardan açılmış. Tabii ki filmlere erkekler ve sadece dokuz yaşından küçük kızlar girebiliyor. İlerleyen günlerde ise bu imkanın genişletileceği de düşünülmekte. Çünkü son yıllarda Prens Salman kadınların özgürleşmesi konusunda önemli adımlar atıyor.
altı. Ordu. Suudi Arabistan askeri giderlere en çok para harcayan dördüncü ülke. Arap Yarımadası'nda gerekli gördüğü her ülkeye askeri müdahalede bulunmakta. Bu müdahale için gerekli olan mühimmatı ise Amerika'dan almakta. iki bin on yedi senesinde Trump'ın Arabistan'ı ziyareti sırasında elli milyar dolarlık silah alım sözleşmesi imzalanmış. Özellikle komşu ülke olan Yemen bu konudan en muzdarip ülke konumunda. Çünkü Suudi Arabistan gerekçe göstermeden dilediği şekilde Yemen'e saldırı düzenlemektedir. yedi. İslam. İslam'ın doğuş noktası olması sebebiyle de Suudi Arabistan Müslümanlar için önemli bir noktadır. Aynı zamanda Mekke ve Medine gibi kutsal şehirler de Suudi Arabistan sınırları içerisinde yer almaktadır. Asıl ilginç olan şey ise Müslüman olmayanların Mekke ile Medine'ye girmelerinin haram ve yasak olmasıdır. Bunun nedeni ise geçmişte gayrimüslimlerin Peygamberimiz ve Müslümanları Mekke'den çıkarmaya zorlamış olmaları. Ayrıca ülkede hiçbir yerde kilise ve sinagog bulunmamaktadır. Suudi Arabistan'ın inanılmaz gerçekleri sizi şaşırttı mı? Ülkedeki yaşam koşulları ve yasaklar hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Cevaplarınızı ve görüşlerinizi bizimle yorumlar kısmından paylaşmayı unutmayın.